Rüyada kına görmek, olumlu sayılan gelişmelerin yaşanması olarak yorumlanır. Kişinin lükse düşkün olduğuna, iş yaşamında saygı gösterilen biri olmak istediğine işarettir. Rüyada kına görmek, rüyayı gören kişinin işlerinin yolunda gideceğine hikmettir. Rüyada kına görmek ne demek? Eline kına yakma ne anlama gelir? Sorularına cevapları derledik. Rüyada kına görmek, bir işi yaparken diğer işle uğraşmanın yanlış olacağına işaret kabul edilir. Alimler, rüyada kına görmenin kişinin hırsını yansıttığını ifade etmişlerdir. Rüya sahibinin çok başarılı olmak istediğine ama hırs yaparak bunu zor bir hale getirdiğine rivayet edilir. Rüyada kına görmenin fazileti, kişinin birden fazla işle meşgul olmaya çalışması şeklinde değerlendirilir. Rüya sahibinin aklıyla her işin üstesinden geldiğini, çok büyük paralar kazanacağına yorumlar yapılır. Tabir yapan kimseler, rüyada kına görmenin hayırlı, müjdeli haber olarak değerlendirirler. Kısa zamanda erişilecek mutlu yol manasına gelir. Rüyada eline kına yakmak, mutluluk verici gelişmelerin yaşanması olarak değerlendirilir. Kimi alimlere göre rüyada eline kına yakmanın hikmeti, iş hayatında çok büyük başarılara ulaşmaya yorumlanır. Tabirciler, rüyada eline kına yakmanın yakında boş insanlarla tanışmasına delalettir. Hayatta yaşanan gelişmelerin çok sıkıntılı olacağına, yardımların azalacağına rivayettir. Rüyada kına yemek, kişinin tecrübelerinin işe yarayacağına delalet eder. Rüya sahibinin çok sıkıntılı bir süreç yaşayacağına, bu süreçten kendi kişisel tecrübeleri sayesinde kurtulacağına hikmet edilir. Alimler, rüyada kına yemenin, makul bir başarının her zaman kişiyi memnun edeceğine delalet olarak gösterir. Rüyada toz kına görmek, ikinci kez çok başarı elde etmeye rivayettir. Rüyayı görenin biriyle tanışmasına, o kişinin kendisinin ufkunu açacağına yorumlanmıştır. Bir alim kişi toz kına görmenin hikmeti, alınan dengeli para anlamına geldiğini belirtir. Bazı kimselere göre rüyada toz kına görmek, elinden bir şey gelmeyecek, sıkıntıya düşmeye rivayettir. Rüyada birine kına vermek, geçimin gittikçe zorlaşacağına, istenen şeylerin bir türlü elde edilemeyeceğine yorumlanır.
Bazı tabirciler, rüyada birine kına vermenin ölçülü davranmaya delalet ettiğini, hikmet sahibi biriyle görüşüleceğini işaret ettiğini belirtirler. Rüyada birinden kına almak, evlilik teklifi olarak tabir edilir. Kişinin sevdiği kişiden sürpriz şekilde teklif alacağına ve onunla çok mutlu olacağına hikmet edilir. Rüyada erkeğin eline kına yakmak, düşük bütçeye rağmen yüksek birikim yapılmış olduğuna işarettir. Kişinin birikimi sayesinde çok güzel işlere girişeceğine ve büyük başarılar elde etmesine yorulur. Erkeğin eline kına yakmak, erkek evlat anlamında değerlendirilmiştir. Rüyada kadının eline kına yakmak, sabırlı olmanın meyvelerinin alınacağına hikmet edilir. Alimler, rüyada kadının elinde kına yakmanın, marifetli biriyle görüşmeye ve onunla mutlu olmaya hikmet olduğunu tabirlerde belirtirler. Rüyada yeşil kına görmek, mal ve mülk, para olarak görülür. Kişinin tüm maddi sorunlarını çözdüğüne, hayal edemeyeceği kadar para kazandığına delildir. Rüyada yeşil kına görmenin anlamı, alimlerce mirasa ve elde edilen çok büyük paralara yorumlanır. Kişinin huzuru parayla bulamayacağını anlayacağına yorumlar yapılır. Rüyada kına görmek, mal ve menfaate yorumlanır. Elinize kına yaktığınızı görmek, işlerinizin iyi gideceğine, malınızın artacağına ve sıhhatinizin düzeleceğine, layık iseniz yüksek bir makama geçeceğinize işaret eder. Bu rüyayı gören kadın ise daha hayırlıdır. Rüyada kına satan birini görmek, müjdeli, hayırlı ve sevinçli bir haber alacağınıza işarettir. Bir kimsenin rüyada bir kap içinde kına görmesi, eline geçecek bir mala veya sevinçli, müjdeli bir haber alacağına işarettir. Kişinin rüyada kına otu yaprağı görmesi, mal ve menfaate ermesine işarettir denilmiştir. Rüyada kına görmek, mal ve menfaat elde etmeye işarettir. Rüyasında kına koyduğunu görmek, kuvvet ve kudrete derecesinin yükseleceğine işarettir şeklinde yorumlanır. Bir kadının rüyada ellerine kına koyduğunu, yaktığını görmesi, kocasından gelecek bir hayra işaret eder. Şayet ellerine yaktığı kınanın tutmadığını görse, kocası tarafından şiddetli bir sevgi ile sevildiğine işarettir. Bir kimsenin rüyada başına kına yaktığını ve kınanın tuttuğunu görmesi, Cenab-ı Allah tarafından o kimsenin ayıplarının örtüleceğine ve rüya sahibi o kimsenin günahlarının affedileceğine işarettir. Şayet kınanın tutmadığı görülürse, rüya sahibinin gizlediği ve kimsenin bilmediği ayıplarının ortaya çıkacağına işarettir.